Selam arkadaşlar. Atlantic Fleet denizaltı oyunu oynayacağız. Yani denizaltı oyunu değil de Deniz Savaşları, İkinci Dünya Savaşı oyunu oynayacağız. Şu anda elimizde tek denizaltı var. Hafif hasar almış durumdayız. Almanya'dan çıktık. Siz de hissedin bunu. Denizaltının içinde olduğunuzu düşünün. Almanya'dan görev için çıktık. Danimarka açıklarından ilerlerken bir anda dört tane destroyerle karşılaştık. Destroyerlerden biri ilk gör-, görür görmez bize ateş açtı. Denizaltılar sürekli denizaltına gitmezler. Belli bir safe mesafesinde, güvenilir mesafede su üstünde giderler. Çünkü oksijen, ee, çok dipten gittiğiniz zaman oksijen biter, su üstüne çıkmak zorunda kalırsınız. O yüzden güvenli yerlerde, e, su üstünde gitmeniz gerekebilir. Özellikle İkinci Dünya Savaşı zamanlarında bunlar, bu işler böyleydi. Biz de bu şekilde geldik. Ancak şu anda dalışa geçiyoruz. Alarm verildi gemide. Bütün mürettebat dalış için hazırlıklı olsun. Dalıyoruz. Evet, destroyerler bizim üzerimize gelecekler. Bir diye tahmin ediyorum. Döndüler bakın. Evet, dört tane destroyerle kapışacağız. Evet, ilk beğeni atan ikinci kaptan, ilk yorum atan Serdümen. Aa, çarpışın çarpışın, birbirinize girin. İkisi dönerken birbirine girdi. Kafa kafaya çarpıştılar. Güzel güzel. Güzel. Bu, bu tür şeyler hoşumuza gidiyor. Oo. Birbirlerine girdiler. Umarım hasar alıyorlardır. Hasar almıyorlarsa açma. Aha. Vallahi birbirlerine girmişler. Takılın kalın orada. Ben geliyorum oraya doğru. Siz öyle takılın. Ya, yaklaşayım ben oraya <laughs> doğru da bir torpido savurayım size. Atabilsem aslında buradan menzil yetse muhteşem olurdu. Takıldılar kaldılar öylece. Çok güzel. Oyunun bug'ı. Bir taşla iki kuşu vurabilir miyiz? Az sağlı. Diğerleri de mi durdu acaba?
Hakikaten durdunuz mu? Neyse. Birbirlerine girdiler. Şahane bir iş oldu. Şu yaklaşıyor gibi. Bakın yaklaşıyorlar mı? Ha, Kandahar'la Paladin geliyor. Gelin gelin gelin. Ben size doğru bir savuşturabiliyor muyum acaba? Torpido atışı yapabilir miyim? Bir tane atayım ya. Periskop. Tam şöyle araya karışık. Bir tane atsam acaba ulaşır mı? Bilemedim. Torpido gidiyor şu anda. Siz kalın öyle, kalın kalın kalın. Bu torpido gelip birinize bir isabet ederse var ya çok gülerim. Ama şu soldaki güzel geliyor yalnız. Hafif sol, solu gidelim. İlk onu avlayalım. Bu arada bir torpidomuz dolmuş olur. Ayrılmayın, ayrılmayın. Torpido geliyor. Hadi yavrum, hadi yavrum, yakala şunu. Hadi. Bir tane daha atsam mı acaba onu? Gerek yok. Vurursa vurur, vurmasa. Hadi, hadi, hadi yetiş. Yetiş, yetiş, yetiş. Hadi be. Hadi. Torpido doldu. Vur şunu. Ah be, menzilden kaçtı. Menzil yetmedi. Ama şimdi atsam hareket edecekler birazdan. Hareket edecekler birazdan. Evet, iki tane geliyor bize doğru. Şu geleni batıralım bakalım. Yaklaş yaklaş. Gel gel babana doğru gel. Gel gel. Yaklaş. İşte geldi. İşte buradayız. Torpido hazır mı? Bunlar, bu gözükenler, e, gemi su üstüne çıktığı zaman gemideki tek bir tane şey var. Onunla ateş edebiliyoruz. Periskop aşağıya. İkinci kaptan. Şuradan vursak daha müsait olur. Çünkü ön taraf. Torpido hazır. Ateş.
İkinci torpidoyu hazırlayın. Iskaladı. Olamaz. Bu sefer ıskalamayalım. Vur hadi vur. Olamaz. Bu geçti. Aa, öteki de ıskaladı. Çok yazık. Ama bunda ıskalamamak lazım. Artık burnumuzun dibine gelmiş adam. Vur. Vur. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kandahar gidiyor. Şimdi Kandahar'ı kullanacağız. Diğerleri uyandı. Şimdi biz Kandahar'ı kullanacağız arkadaşlar. Nasıl kullanacağız biliyor musun? O batıyor ya. Biz de onunla birlikte batacağız. Onun gıcırtıları, onun sesleri arasında biz dolanacağız böyle etrafında. Batığın etrafında. Şimdi dalıyoruz. Bütün mürettebat dalışa hazır. Az sağlı, hafif sağ sağ yaparak batığın etrafında izimizi kaybettirmeye çalışacağız. Orada bir tanesini daha batırırsak muhteşem olacak. Batığın etrafından sağ, sağa döneceğiz. Batığın solundan döneceğiz. Birini daha orada avlamaya çalışacağız. Tamam, gidiyorsun. Evet, batığımızı görüyoruz. Biz batığa doğru gidiyoruz. Bunlar da tabi batığın gıcırtıları da sonarlarında işaret veriyor onlara. Bizim işaretimizi de alıyorlar. İki işaret birden alıyorlar şu anda. O yüzden batığı güzel değerlendirmek lazım. Tabi düşmanın pozisyonlarını da değerlendirmek lazım. Şu an dipteyiz. Şimdi bir tam sol yap. Adam geliyor çünkü tepemize doğru. Arka torpidoları hazırlayalım. Mürettebat uyumayalım lütfen. Arka torpidolar hazırlansın. Aha.
Şey attılar. Varil atıyorlar böyle. Bu belli bir basınç noktasında patlıyor. Ya, yani şimdi biz onun yakında olsaydık patlayacaktı. Hmm, şimdi ne yapacağız? Şimdi bunun arkasında kalmamalıyız. Tam dip dalacağız. Bütün motorlar geriye. Bizi vurmaması lazım. Dalacağız ve hızımızı düşürüp geri geri gideceğiz. Bizi ıskalasın. Şimdi pozisyonları te-, biri tam tepemizde. Biri tam tepemizde. Birazdan bize saydıracak bu arkadaş. Bir daha dalıyoruz. Motorlar tam yol geri. Önce durduk tabi. Birazdan geri geri gideceğiz. Heyecanlandınız mı? Denizaltının... Oo, ne geliyor öyle? Işık geliyor. Abi, aha, varilleri gönderdiler. Varil gönderdiler ama ıskaladılar tabii ki. Biri daha gönderdi. Aman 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 aman. İşte patlıyorlar, gördünüz mü? Belli basınçta bize zarar vermeye çalışıyorlar. Aha, variller geliyor, aman. İsabet ederse eyvah eyvah. Bizim denizaltı nerede? Iska... Bir daha dalabiliyor muyuz acaba? Maksimum derinlikteyiz. Az o zaman yüzeye çıkıp geri geri. Çünkü torpido atışı yapabileceğiz artık. Geriye doğru. Şimdi pozisyona bir bakalım. Güzel. İkisi arkamızda kaldı. Şimdi motorlar tam yol ileri yükselerek Evet, hızımızı artıracağız. Çünkü ikisi bize arkasına döndü. Şimdi dönmek istiyorlar. Biz de tabii kaçacağız. Evet, uzaklaşıyoruz. Surface ve hızlanarak periskop mesafesine çıktık. Atış yapabiliriz. Çok güzel bir pozisyon yakaladık. Şimdi döndür. Döndür torpido. Tersten döndür, tersten. Şunu avlayalım bari. Evet, yakın bir mesafe mi? Sayılır da şuradan bir tane çakalım şunu. Bum! Oo! Oo! Helal bize, helal. Helal. Onca şeyin arasına çıkıp birini daha batırdık. Darbe aldık, darbe aldık, darbe aldık. Pozisyon de- değerlendirme yapalım. Paladin solumuzda, Eko arkamızdan geliyor. Biz tam sol yapıp şu Paladin'i avlamaya çalışalım. Tam sol yapıp hafif dalalım. Evet. Şunu avlayacağız arkadaşlar. Tam sol yaptık mı biz? Adam da adam da tam bize doğru geliyor ha. Tam sol. Periskop mesafesine tırmanıyoruz. Tam sol. Evet. Şimdi koçum. Aslanım. Sen yanlış yerlerde gezindin. Aa, göremiyoruz. Göremiyoruz, göremiyoruz. O zaman bir dahaki tura kaldı bu iş. Bizi bu tur vuramaz zaten. Biri de arkadan geliyor. Biri de arkadan geliyor. Sıkıntı yok. Bu sefer bunu da indireceğiz. Iskaladın koçum. Iskaladın, hata ettin. Tam sol. Periskop mesafesindeyiz. Atış için hazır olun. Atış için hazır olun. Periskop. İki torpido istiyorum. Biri bacanın altına doğru. Biri kaptan köşkünün altına doğru. Periskop kapat. Torpido ateş.
Yuhuu! Yes, işte budur. Evet, son destroyer. Ama bizi vurdu. Hafif hasar, batmayız inşallah. Sonar kapandı. Sonar kapandı. Devam et. Arka torpidoyu hazırlayın. Sonar kapandı. Zarar gördük. Hasar aldık. Ama bunu bitirebiliriz. Yapabiliriz. Mürettebat. Arkada torpido da dolu değil. Lanet olsun. Dalış için hazır olun. Hasar aldık çok. Dalış için hazır olun. Batığa doğru dalacağız. Efendim dümen kilitlendi. Kahretsin. Tam zamanıydı. Dalalım. Dümen kilitlendi. Dümeni tamir etmemiz lazım. Dümeni tamir et. Tamir. Eyvah eyvah. Umarım ıskalarsın. Muhtemelen ıskaladı. Iskaladı, ıskaladı, ıskaladı. Iskaladı. Dümeni düzelttik efendim. Dümen düzeltildi. Tamam, dümen düzeltildi de. Biz şu batığa doğru dalarsak neler yapabiliriz şimdi onu düşünüyorum. Adam şimdi çok yakınımızda. Sanırım nerede bu? Ne tarafımızda? Hmm. Üzerimizden geçip bize şey yapacak. Evet, yapacağı işlemi tahmin ediyorum. Hafif sollu gelip üzerimizden geçerken arkaya şey bırakacak. Ben de tam sol yapıp onun olayını bozmaya çalışacağım. Tamam. Iskaladın, ıskaladın, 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 ıskaladın. Tahmin etmiştim bunu yapacağını. Tahmin etmiştim bunu yapacağını. Şimdi tam sağ yaparsak, hayır. Sağ sol yapmayacağız. Motorlar tam yol geri.
Çok yakın. Şu an hiçbir şey yapamıyor. Şimdi motorlar tam yol ileri. Sol. Move. Eyvah, canımız okudu. Canımız okudu. Okudu. Vallahi okudu bu sefer. Sol. Move. Iskaladın, ıskaladın, ıskaladın. Arkamıza düştü. Arkamıza düştü. Arkamıza düştü. İşte, işte. Şimdi olay bitti koçum. Tam sağa döneceğiz. Yükselerek arşa değer belki başım diyeceğiz. Ve avdın, av olacaksın koçum. Gördünüz mü? Eyvah! Olamaz, o mesafeden vuramaz bizi. Eyvah! O mesafeden atamaz bu ya. Mümkün değil. O mesafeden atamaz. Hayır, batmış olamayız. Motorları kapattı şerefsiz. Ama yine de mesafe çok. Batıyoruz. Batıyoruz. Mürettebat gemiyi terk etsin. Mürettebat gemiyi terk etsin. Tamir et, tamir et. <laughs> Tamir et. Tamir et, olamaz. Neyse, gördünüz. Üçünü batırdık. Biri yaralıydı. Biraz yani mesafesi fazla, normalde atamaması gereken bir mesafeye attı. Arkadan varilleri şokladı yani. Biz de zaten hafif yaralıydık. Ne bileyim, gemi batmaması, batma, batmayabilirdi yani bizim gemimiz. Batmasaydı biz ona arkasından ne yapacaktık? Dönerken dönerken öndeki üç dört tane torpido ile batıracaktık onu. Evet, kaptanın seyir defteri burada kapanmış oldu. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere.
Sizlere Allah rahmet eylesin. <laughs> Bana da yakınlarınıza başsağlığı diliyorum. İyi bir görevde kahramanca mücadele ettik ama battık. Görüşmek üzere. Beğenirseniz sevinirim. Tekrarını isterseniz beğenin veya yorum atın. Kolay olanı beğenmek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.